Hava. İnekler. Önden atmaya çalışsan.
Nereye gidiyorsunuz?
Bursa'ya gidiyorum.
Ne götüreceksiniz?
Kurbanlık götürüyoruz.
Kaç tane kurbanlık götürüyorsunuz?
30 tane.
30 tane.
Evet.
Peki bu yıl karınız ne olacak? Beklentiniz nedir?
Böyle iyidir mesela bu. Şeye bakıyoruz mesela, duruma bakıyoruz, piyasaya bakıyoruz. O da başka.
Piyasadan bir beklentiniz var mı? Yani kurbanlık umudunuzu bulacak mısınız?
Vardı.
Ne kadar para harcadınız bu hayvanları bu hale getirmek için?
Bu hayvan mesela 100 milyar para şey yapıyoruz biz. O da başka.
Yeni gelen ithal mallardan memnun musunuz? İthal maldan oldu.
Vallahi ithal malı şu anda belli değil.
Dün akşam haberlere çıktığına göre yeni ithal mallar gelmiş Türkiye.
Abi bilmiyorum ben haber izlememişim.
Acaba gelecek
Bilmiyorum.
İthal mal gelirse sizin hayvanlarınız da fiyatı düşer.
Zaten ithal mal geldi mi biz şey yapıyoruz.
maddi sıkıntı düşüşler olur mu?
Biz daha zarar ediyoruz.
Kaç çocuğun var senin?
Düğe de 30 tane.
Yok, kaç çocuğun var?
Çocuk.
Çocuğu 3 tane var.
3 çocuğun var.
Evet.
Onların geleceği bu hayvanlara bağlı.
Bu hayvanlara bağlıdır.
Yani siz şu anda bugün satılsa kaç lira ediyor hayvanlar?
Ha bu an biz şimdi bunu veresi almışız biz. Kurbana kadar. 10 gün kurbanda sonra para verecek.
Veresiye aldınız, kurbanı satıp daha sonra borçlarınızı ödeyeceksiniz.
Evet. Evet.
Bu tabii bir umut var içinizde. Yani ne umuyorsunuz?
Umut var şimdi.
Nasıl geçer sizce? Yani nasıl geçmeli kurban?
Öyle iyidir mesela şu anda iyidir.
Et fiyatları pahalı şu anda diyorsunuz.
Pahalıdır.
Yani umutlu musunuz?
Umutluyuz biz.
Bir diğer sıkıntımız geçen sene biz genellikle yine saman getirdiğimizden dolayı haftada 2 sefer atıyorduk. Ama şu anda terör olayı olduğundan dolayı yani haftada 8 günde bir sefer yapıyoruz.
Yollarda endişeli.
Yollarda bayağı sıkıntımız oluyor. Şu anda hayvanı yüklemişim, genellikle bugün erken saat 8'de yükleyip İl ve Gıda Tarım Bakanlığı'nın önüne gelip de bir anda raporumu yap Urfa'ya yetişmek için. Ne için diyeceksiniz? Yollarda bayağı sıkıntımız oluyor. Yollardan rahat rahat gidemiyoruz. Yani ben bunu genellikle meclise sesleniyorum. Büyüklerimize sesleniyorum. Ne olur bu çaremize bize bir çare bulun. Biz barış istiyoruz. Sevgi ve kardeşlik. Kürt ve Türk kardeştir. Teşekkür ederim.
Tabii yola araba yakılmalar olayları, terör saldırıları sizi korkutuyor ister istemez, değil mi?
Yani şu anda dün benim bayağı korkutuyor. Şu anda benim arabam 150 milyar. Biliyor musunuz? Yani arabamı yaktığın zaman beni de öldürsünler. Benim her şeyim, varım yok mu hepsi bu arabadır.
Yani dün akşam benim arkadaşım arabasını yakmış. Yazık değil mi? Günah değil mi? Hem devletimize hem diğer karşıdaki ne olur silahlar sussun. Rahatça yaşayalım. Hepimiz kardeşiz, hepimiz dostuz. Biz bu ülkede sevgi ve kardeş istiyoruz. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Geçen yıl 2014 yılı içerisinde 206 bin adet büyükbaş hayvan sevk ettik. Bu yıl şu an 85 binlerdeyiz. Şu iki ayın içerisinde tahmin ediyorum bir 50 bin sevk edeceğiz. Bizim halk arasında döl dökümü dediğimiz asıl ondan sonra, kurbandan sonra da yine besilik olarak dana çıkışımız ciddi manada olur. Bu yıl 250 binlere ulaşacağımızı tahmin ediyorum.
Kurbanlık değil mi?
Sadece kurbanlık değil, hem kurbanlık hem de besilik olarak toplamda 250 bin civarında hayvan sevk edeceğimizi biz düşünüyoruz. Ona göre hazırlığımızı yaptık ve aşılama, küpeleme esnasında gezdiğimiz ahırlarda görüyoruz. Hayvan varlığımız da buna yetecek durumda. Yani küçük başta yine 50 bin civarında bir hayvan gönderdik.
Küçükbaş.
Aynı oranda da onun 100 bine ulaşacağı kanaatindeyiz.
Kars hayvanının etinin
Bu yıl şunu ifade etmek istiyorum. Küçük başa yönelim biraz daha fazla ilimizden. Geçen yıldan daha fazla bu yıl küçükbaş gönderiyoruz. İlimizin et açısından deyince az önce sözümüze başlarken dedik endemik bitki sayısı çok yoğun olan, ıslah edilmiş mera kalitesinde olan meralarımız var bizim. Şu mevsimde dahi Ağustos ayında Türkiye'nin dört bir tarafında otlar kurumuş durumda ama gidin bizim yaylalarımızda hala yeşil görürsünüz. Hala diz boyu yeşil aksam görürsünüz. Bu otları yiyen hayvanın da bu doğal ortamda yetişen hayvanın da eti o aranda kaliteli ve tabir uygunsa organik diyebileceğimiz bir kalitede et göreceklerdir. Biz bu manada müdürlük olarak hazırlığımızı yaptık ve yetiştiricilerimizi, satın alacak yetiştiricilerimizi bekliyoruz. Tabii sizin aracılığınızla şunu da söylemek istiyorum. Dışarıdan gelen insanlarımızın burada daha çabuk işini halletmeleri için burada hayvan satan yetiştiricilerimize de benim Karslı hemşehrilerimize de bir görev düşüyor. Muhakkak satıştan önce pasaportunu hazırlasın. Küpesiyle pasaportunun uygunluğuna baksın. Hayvanları aşısızsa muhakkak 15 gün önce aşısını yaptırsın. Ondan sonra gönül rahatlığıyla hayvanını satışa arz etsin.
Bir basamak.
Dön. Yok. Bu tarafa dön.
Siz ailece gideceksiniz Bursa'ya.
Ailece gelip ben kalıyorum burada.
Orada oturuyorsun. Sen kalıyorsun.
Evet.
Kurbandan sonra tekrar geri geliyorsun.
He.
Çocuklar Bursa'da okuyorlar.
Bursa'da okuyorum.
Şimdi onlar da seninle birlikte geldi hayvanlara bakıyor, öyle mi?
Ben orada kirada oturuyorum.
Hmm.
Hava kirletici.